Merhaba arkadaşlar, pervitin nedir? Pervitin, Alman Nazi askerlerinin kullandığı ilaca verilen isim. Bu ilacın müthiş etkileri var. İlaç askerlerde uykusuzluğa, uzun süre dayanmaya, soğuğu hissetmemeye, hatta acıkmamaya sebep olan bir ilaç. İlaç aynı zamanda halüsinasyon görülmesine sebep olacak bir bağımlılık nedeni. 200 milyondan fazla pervitin ilacı 2. Dünya Savaşı'nda Alman askerlerine dağıtılmış. Ama ilacın içerisindeki bu etkiye sebep olan madde metamfetamin. 1887'de ilk defa sentezlenmiş. 1893 yılında Nagai Nagayoshi efedrin maddesiyle tekrar sentezlemiş. 1919 yılına gelindiğinde Akira Ogata tarafından da efedrin maddesi redoks yöntemiyle kırmızı fosfor ve iyot kullanılarak tekrar sentezlenince pervitin ilacının ana maddesi haline gelmiş. 1930'larda pervitin Almanya'ya ulaşmış. 1930'ların sonunda esirler üzerinde kullanılan bu ilaç testleri başarıyla geçtikten sonra Nazi askerlerinin korkusuz olmasını, acıkmamasını, uzun süre dayanmasını ve özellikle Sovyet cephesindeki -30'lara ulaşan soğuklarda üşümemelerini sağlamış. Ve böylelikle Sovyet cephesinde birçok başarıyı Alman askerleri bu şekilde elde etmişler. Batı cephesinde ise Naziler 3 ay gibi bir sürede fethedilmesi beklenen Fransa'yı bir haftada Blitzkrieg Yıldırım Harekatı'yla bu pervitin ilacı sayesinde fethetmişler. Savaşı kaybetmenin şokunu atlatamayan Fransa ateşkes anlaşması imzalamıştır. Adolf Hitler bile bu savaşı bu kadar hızlı kazanmanın şokunu yaşamaktadır ki İngiltere'ye anlaşma teklif etmiştir. Churchill bu adama bir defa kapıyı aralarsak kapatamayız diyerek anlaşmayı reddetmiştir. Blitzkrieg'de askerleri havadan takviye eden Luftwaffe yani Alman Hava Kuvvetleri Göring'in emriyle batıya, İngiltere'ye yani Britanya adasına yönelmiştir. Fakat Britanya adasında onları büyük bir sürpriz bekliyordu ki bunun ismi Spitfire isimli avcı uçaklarıydı ve İngiliz Hava Kuvvetleri Luftwaffe'nin ilerleyişini durdurmuştu ve Almanlar şoktaydı. Ama pervitin ilacına dönecek olursak, pervitin ilacının etkileri aslında insanüstü özellikleri ortaya koyuyor. Askerler acıkmıyor, günlerce uyumuyorlar, yorulmuyorlar ve üşümüyorlar. Donan Sovyet askerlerinin üzerinden geçen askerler aynı soğuğa maruz kalan askerler ama donmamışlardı. Pervitin ilacının içerisindeki maddeden daha fazlası onlardaki manevi alemde dalgalanmalara sebep olan bir ilaç olmasıydı. Askerler hem çok bağımlı hale gelmiş, 200 milyondan fazla ilacı kullanmışlardı, hem de halüsinasyon görüyorlardı, hem de insanüstü özellikler gösteriyorlardı. Hemen gelin bakalım. Manevi alemi yaşayan insanlarda var mı böyle özellikler? Dervişler de halvethanelerde günlerce aç kalıyorlar, üşümüyorlar, korkmuyorlar, uyumuyorlar. Kılleti taam, az yemek, Kılleti kelam az konuşmak, kılleti menam az uyumak dergahların, dervişlerin düsturudur. Düşünsenize, manevi alemin kapısını suni olan pervitin gibi ya da benzer psikodelik ilaçlarla çalarsan eninde sonunda Nazilerin başına gelen yıkım başına gelecektir. O yüzden manevi alemin kapısını suni değil, hakiki, öz, manevi tokmaklarla çalmak lazım. Dualarınız, dualarımız hep Allah için olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Manevi alem kapılarınızı, o kapıları aralamanızı Yüce Allah'tan temenni ederim.